Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blockstar Planet'ı gördüğünüz üzere başka bir hesaptayım. Arkadaşlar bu hesabı çekilişe vereceğim. Yarın videomda ilk videoma yorum atana arkadaşlar bu hesabı vereceğim. Yani sadece bunlar olmayacak. Bunların hiçbiri olmayacak. Bunların arkadaşların hiçbiri olmayacak. Sadece benim hesabım olacak. Başkalarını ekleyebilirsiniz. İstediğiniz her kişi ekleyebilirsiniz ya da böyle hesabı şey yapmaya da şey yapabilirsiniz. Şey yapmaya da şey yapabilirsiniz. Mükemmel değil. Bu arada arkadaşlar yorumlara dikkat alarak bunu ilk göstereceğim. Sonra şeyin yerlerini göstereceğim. Anahtarın yerlerini göstereceğim. Yerlerini değil de geçiş yerlerini göstereceğim işte. Neler olduğunu hemen size şöyle göstereyim. Silahlar diyelim. Benimkiler diyelim. Şurada şöyle göstereyim. Bunları var. Başka bir şey yok. Özel bunda da bir şey yok. Pek fazla bir şey yok. Hatta hiç kimse yorum atmayabilir. Ama yine de göstereyim. Neleri var, neleri yok. Alt gövdeler. Benimkiler bakalım. Şöyle şeyleri var. Böyle. Sonra arka planlar da yine aynı. Da aynı. Evcil hayvan da yok. Arkadaşlar hemen şöyle şeylere de bakalım. Kristallere de bakalım. Kristaller. Bir dakika. Şuradan girelim. Etkinlik yapma. Bu mu? Yok, bu değil arkadaşlar. Pardon. Nerede olacak ya? Bir dakika. Bir dakika. Ben yerini unuttum. Cikicim, sen bana yardım etsene. Ciki, sen bana yardım et. Ne kadar? Ha, şeye giriyoruz. Doğru. Duvara giriyoruz. Kristallerim diyoruz. Bakın şöyle şeyler var. Bunları aldım tabi. Biber yumurtadan da 120 tane falan var. Böyle. Şuradan hayvanları yok. Anlık görüntüleri de silersiniz siz. Tamamdır. Şimdi yerlerini hemen göstereyim size. Hani oraya da böyle şey kırmızı anahtarla falan girilmiyor. Hemen size yerlerini göstereyim. Gezdireyim. Şimdi arkadaşlar buradan gidiyoruz. Bakın. Burada Penny Pandora var. Oradan birinci şeye giriyorsunuz. Buradan gitmiyoruz. Buradan da gitmiyoruz. Tabii ki de buradan gidiyoruz. Sonra burada bir tane merdiven var. Gördüğünüz üzere. Buradan çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Hem bu hesabı göstermiş olayım.
Hem de şey yapayım. Anahtarların yerlerini göstereyim. Düşecektim. Aa, düştüm. Tamamdır. Şimdi şuradan hop atladık. Burada bakın böyle yer var. Buradan geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Burası VIP yeri. VIP olup böyle geçiyorsunuz geçiyorsunuz. Ne olduğunu ben bilmiyorum. Evet, orada bir şey var. Dışarıya çıkıyorsunuz. Böyle zıplıyorsunuz falan. Hiçbir şey yok bence. Buradan geçiyorsunuz. İşte anahtarınızı alıp işte elmasınızı alıp gidiyorsunuz. Ben buradan hemen gideyim. Arkadaşlar çekilişe katılmanıza hiç gerek yok. Abone olanlar zaten hemen gelebilir. Çekilişe hemen gelebilir. Arkadaşlar abone olmanız da gerekiyor. Evet, gerekiyor. Abone olmayanlar varsa şu an abone olmayı unutmasın. Arkadaşlar evet. Böyle bir hesap 20 level. Yani bunu bir iki level falan atlatabilirim. Şimdi şuradan mücadele falan var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sağlık dileğiyle ve abone olmayı. Yani yapmayı düşünüyordum. Ağlayacağım. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sağlık dileğiyle. Bay bay.